oldu acaba? Çok merak ettim ya. Ne oldu lan? Alo. Ne oldu? Kanka yaşadığım şey sen de bak bilemezsin. Ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Şimdi telefonda ben telefonu yeni aldım ya. Telefonla tamam. uğraşıyorum tamam mı? İşte fotoğraf, fotoğraf vesaire çekiyorum. Sağa sola bakıyorum. İşte bir şeyler yapıyorum telefonla. E. Ee? Neyse telefonla fotoğraf çektim. Yukarıda bir şey gördüm. Hani iPhone'da fotoğraf çekince işte bugün şu saatte çekildi yazıyor ya. Bugün evet. 20.30 yazıyor mesela yukarıda. Ha. Neyse kanka şu an 20.33 saat. Tamam. Ben fotoğraf çektiğimde yukarıda 21.33 yazıyor. Ben bunun hala sebebini anlayamadık. Ne Apple anlayabildi ne ben. Bu diğer telefonumda da oluyormuş ama o sıra diğer telefonumun şarjı yok diye yani kullanmıyorum diye o an kontrol edemedim. Ne şey, Neyse, şeye girip yaptım kontrol, yaptım kontrol ettin mi? Şeye ne? girip kontrol ettin mi? Telefonun işte tarih saat ayarlarına bir kapatıp açınca düzeliyor Her şey Türkiye. Her şey Türkiye. Onları Hayır, kontrol ettim. Hayır onu bir kere ettim. kapatıp açtın mı? Yaptım. Telefonu resetledik kaç kere. Hala aynı problem değişmedi yani nasıl lan ee, iPhone 7'de de aynı bak fotoğraf çek mesela sen şu an tamam çekiyorum bekle tamam şu an saat 20.33 bak ben de senle aynı fotoğraf çekiyorum bak şimdi fotoğrafı tıkladım bugün yani 20.33 diyor şu an bende de bugün 20.33 yazıyor bak şu an bende de 20.33 yazıyor. Ama bazen bu 21.30'u çiziyordu bende. Şu an nasıl düzeldi ben de bilmiyorum şaşkınım. Eee tamam. Neyse bu 21.30'u çizip tamam mı? Ben kuruntu yaptım. Burada niye 21.30'u çiziyor? Ulan Yüpe'yi aradım. Yüpe bende sıkıntı yok dedi. Bora'yı aradım. Bora bende sıkıntı yok dedi. Ulan bu bende niye bu sıkıntı var? Telefonu nereden Neyse almıştın? kanka. He? Yurt nereden dışından almıştın? aldık ya telefonu. E, Telefoncudan tamam. tanıdıktan aldık. E, Neyse. Ya dolandırıldın mı yani? Dur bakayım. Ha. Bekle bölmüyorum. Ben, ben dinleyeceğim. Ama Dur, dinle, dinle, Sen bölme, anlat bak, dinliyorum. Dinle. Telefon Burası bak bilgimiz var ama. Telefon yurt dışından alındı arkadaşlar bak. Ve bir Aynen. telefoncudan aldın değil mi? ana Anabay'dan almadın. Ha. Anabay'dan almadım. Apple'ın Apple kendi şeyinden almadım. Mesela Gürcistan'a gidip Gürcistan Apple'dan almadım. Bir Başka tamam. birisinden aldım. Okay. Ama tanıdık yani ona güvenmiştim. Her zaman, zaman Neyse. tanıdıklarda bir mevzu çıkıyor. Evet. Ha. Girdim tamam mı Google'a? Apple.com desteğe yazdım. Tamam mı? en üstteki linke tıkladım. Beni arayın diye bağlantı oluşturdum tamam mı? Tamam. Telefon numaramı yazdım. Hemen beni aradılar birisi. Bambaşka bir telefon numarası. 0850 ile başlayacağını söylemeyeyim şimdi. Hı. Neyse konuşuyorum. Bana kanka Apple gibi konuşuyor aynı ama. işte onu söylüyor bunu söylüyor. O direktifleri gönderiyor bana. Çıt telefonumun ekranına bildirim geliyor. Kabul ediyorum hiç okumadan. Sayfalar geliyor sözleşmeler geliyor. kabul ete basıyorum değil, değil. her şeyi tamam mı? Evet. Bak dün de her şey yapıyorum tamam ona kabul et buna kabul et. Neyse telefonda bir işlemler yapıyoruz. işte adam da çözmeye çalışıyor ya benim fotoğraflar şeyini. Ben de çözmeye çalışıyorum. İşte ayarlara girin, tarih ve saate girin, o bölgeyi sıfırlayın. Ondan sonra fotoğraflara girin, yukarıya kaydırın. İşte yukarıya kaydırıyorum. bakın burada doğru ama yukarıda niye değil? Biz de ilk defa karşılaşıyoruz. Şu an internette araştırma yapıyorum. Böyle bir şey hiç kimse yaşamamış daha önce. Şu an ben de şaşırıyorum. İşte bilmem ne Apple servisinde uzman bilmem neyim diyor adam tamam mı? Ondan sonra konuşuyoruz konuşuyoruz neyse. Bir tane adım, üç tane adım yapıyoruz tamam mı? İlk önce bir e, ayar, hani tarih bölge ayarlarını sıfırladık. Tamam. Sonra dedi bu olmaz dedi şu ayarları sıfırlayacağız dedi. Bu olmaz dedi bu ayarı sıfırlayacağız dedi. O da olmazsa dedi artık en son dedi bilgisayara bağlayacağız telefonunu dedi komple sıfırlayacağız dedi. O. Ama dedi ayarları sıfırlayınca de, dedin, telefon, dedin, telefon evet. kapanıyor dedi. Evet, <laughs> tabii tabii. Ha, ben her şey, kanka önüme gelen okumadan kabul ediyorum ama <laughs> Hiç tık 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 basıyorum ama ne geldiyse güveniyorum çünkü Apple, tamam mı? <laughs> Neyse, dedi ki şu ayar kapandıktan sonra dedi 2-3 dakika içerisinde biz sizi tekrardan arayacağız dedi. Bu ayarı kapat ya, yani yaptığın zaman sıfırladığın zaman telefon kapanıyor dedi. Harbi bastım telefon kapandı. Ne Ulan, bekliyorum, ayar 2 buçuk dakika oldu. Ha? Ayar ne? Bütün ayarları sıfırladım. Telefonu, Telefonu sıfırladım. Tamam okey. Telefonu sıfırlamadım ama ayarlarını sıfırladım. Tamam. Yani telefonun ha. ayarlarını sıfırladım. 3 dakika bekliyorum beni arıyor. Ama tele bak şu, şu sırada şu adımlar oluyor. Adam benim telefonumun içinde. Hani ben ne yapıyorsam adam da onu görüyor. Allah Allah. Ben oraya gidiyorum adam onu görüyor. Peki ben buraya gidiyorum adam onu görüyor. Uzaktan e, bağlam, bağlantı aynı. Uzaktan Zondor bağlantı Mesela koordinat bilgisayarının bağlanıyor ya. Ha. Ben de... Benim bilgisayarıma, şey telefonuma izin verdim, bağlanıyor yani. Telefonumun içinde adam. Ee? Ulan şimdi dedim ki, neyse 5 dakika bekliyorum, arayan yok. 6 dakika bekliyorum, arayan yok. Ulan ben aradım tamam mı beni arayan telefon numarasını? İşte hani 1'e basın, 2'ye basın, işte şu operatör bağlanmak için 3'e basın var ya. Hı. Onları yapıyorum kanka, başa alıyor. <laughs> Bir daha yaptım, başa alıyor. Tamam mı? Aynı adımları tekrarlattırıyor bana. Ulan üçüncüyü yaptım, bir daha başa aldı tamam Bak, mı? Bak dün bir leak muhabbeti döndü, anasınıza leak diyorlarmış. Şey. <laughs> tekrardan onunla basın, basın, diye. Ulan kanka ben içime bir ateist sardım amına koyayım tamam mı? <laughs> Koştum bilgisayara, <laughs> açtım hemen Google'ı. Beni arayan telefon numarasını yazdım. Şikayetlerden 68 tane şikayet, oradan Oo. şikayet, buradan şikayet. Ondan sonra işte bu telefon numarası kimindir, bu telefon numarası işte... Titi Türk'ündür, oranındır, buranındır falan filan ama Apple'la alakalı hiçbir şey yok kanka. Ee, sonra. Ondan sonra beni iyice ateş sardı böyle. Nefes alamıyorum ama koyayım. Bir de bende hani kredi kartı kredi kartı var. Çok yüksek limit. Yani yüksek dediğim kendime göre yüksek. Ha. Bir şey olsa ödeyemem bir daha. Onların hepsi sakma geliyor tamam mı? Ne yapacağım ama koyayım? Deniz Bank'a aradım hemen direkt. iyi şey, şey. Değil, bir, bir bankayı oldu. aradım ilk başta. Dedim acilen kapatın kartı. <laughs> hesapları da kapatın. <laughs> Banka hesabında dondurun falan deseydin. <laughs> ha hesapları da kapatın dedim. Kartı da kapatın dedim. Mobil bankacılığı da kapatın dedim. <laughs> Kanka tık tık tık. Mobil bankacılığı falan kapattılar. 3 gün boyunca mobil bankacılığa falan giremiyor kimse. Ben de giremiyorum başka biri de giremiyor. Bütün her şeyim kapatıldı tamam mı? Ondan sonra şey de oluşturduk. Çalıntı kayıp var işte. Dolandırılacağım ha. ben dedim tamam, tamam mı? Tamam her şeyi her yapalım. Şeyi Neyse. Ha, sonra gittim diğer karta. Diğer kredi kartına. Ama bu sıra bir şey, şeyle konuşuyorum ya. Diğer kart aklıma geliyor tamam mı hemen? Hı. Telefonu kapattım dedim ki hemen diğer kartımı arayacağım. Kusura bakmayın o yüzden işlemler bittiyse dedim diğer kartı da arıyorum dedim. Kapattım hemen diğer bankayı aradım. Diğer bankada da aynı şekilde her şeyi kapattım falan filan. Evet. Ondan sonra bir rahatladım. <laughs> tamam Hiçbir işlem yapılmamış da Bir rahatladım kanka. Dedim Adam ama ki, telefonun içinde. Ben... He telefonumun içinde adam zaten hala içindeyse. Bir de şey var. Mobil banka yani mobil bankacılığa girdim. Şifremi müfremi girdim anladın mı amına koyayım? zaten ha, o saatte olduysa şifremi de biliyor artık he. Ondan sonra ben şey bankayı aradım. Onları girdikten sonra çünkü şüphelendim mi? Dedim bir işlem yapılmış mı acaba? Bir bankacılığa gireyim. Bir bakayım ne işlem yapıldı. Ulan öyle olunca amına koyayım beni harbi sardı işte bu dediklerimi yaptım. Gittim bankaları mankaları aradım. Hmm. Ondan sonra tekrardan aynı adımlara girdim dedim ki ben salak değilim ya dedim. Hani benim girdiğim yer dedim Apple kanka başka bir yere gireyim o kadar Kesin mal değilim dedim ama. Apple öyle. yazdın reklama tıkladın değil mi? Reklamlı visteyi mi tıkladın? Apple yazdım reklama tıkladım yine aynısını tıkladım ama girerken bir sefer bilgisayardan girdim. Ne yazdın Google'a? Steiniste. Google'a ne yazdın? Google'a kanka Apple müşteri hizmetleri yazdım. Apple müşteri D hizmetleri. Apple yetkili servisi yazdım ilk başta. Aynen Apple, Apple yetkili servisi yetkili yazdım. Yetkili servisi. Servisi mi servis mi? Yetkili It, servis yazdım. Apple yetkili servis. Ben de çıkmıyor o dediğin şeyler. Adresim çıkarmış. bak Ananı Apple yetkili servis. Harbi mi? <gülüyor> <gülüyor> ya bunun adres gösterisini nasıl kapatıyoruz ya? Nasıl yap mı? Bunda adres kesikmesini nasıl kapatıyoruz bunun ya? <laughs> Johnny nasıl kapanıyor bundan? <gülüyor> <direkt>? <gülüyor> <gülüyor> Neyse, <gülüyor> e, tamam girdim. Neyse. Tam siteye gir tamam mı? Site... O Apple'ın kendi sitesine gir. locate.apple.com bu site mi? Aynen. Konumunu tamam. bulunla tıkla. Tamam, tıkladım. Heh, buraya girdim tamam En üsttekine. Sonra sağ yukarıdan desteğe tıkladım. Tamam. Neyse, heh, Oradan da aşağıdaki de hemen destek alın kısmına geldim işte. Hemen başlayın. destek alınan iPhone'u seçtim tamam mı? buradan foto işte sorun önünde falan fotoğraflara girdim. E. Ondan sonra bu adımları yaptım. Beni aradılar işte. Ha sen normal tek orijinal tek aradılar Apple aradılar sitesinden beni. oluyor bu. Ha, orijinal Apple sitesinden oluyor ama telefondan girince ben bakmadım orijinal mi değil mi falan yani anladın mı? Ha, senin girdiğin bu Neyse, site site tekrardan... Değil, reklamlı site. Bu site bu site. Ama reklam yani sponsor sitesi. Hayır bu site reklam yine değil bu, Yine Apple'ın sitesi. Bu site Apple.com Telefonda diyor. öyle gözüküyor. Arayı telefonda Benim gözüküyor. yayındakini ha. görüyor musun? Bu normal ha. Apple. Orijinal Apple'ın sitesi bu. locate.apple.com. Senin girdiğin Ondan reklamlı. Problem yok. Hasan. Ha, Apple. Reklamlı ama yine orijinal. Yok. Reklamlı ama yine orijinal Apple'ın sitesi. Yine en üstte gözüküyor. Yine Konk reklamlı. Hayır. Yine orijinal Apple'ın sitesi. Re reklamlıysa? Öyle öyle. Fake Apple'ın klonlamışlardır Apple'ın sitesini. Uzantısı da Apple değildir de Apple nokta bir Kesinlikle. şey ya da saçma sapan bir şeydir yani link başka bir şeydir yani aynısını yapmıştır ama apple.com değildir de has hasapple.com'dur anladın mı? Sepple.com'dur. Telefondan gireyim bir daha. Ya da appie.com'dur. Neyse konum şey bak, yani girdiğim durdun. site sıkıntı yok bak gir telefondan. Girdiğin sitede sıkıntı vardı. En üsttekine girmedim ama. Girdiğim sitede sıkıntı yok. Bekle muhabbeti Dur, anlatacağım. Bekle. Devamı var zaten. Ben merak ettim hani direkt klasik şey mi? Apple Yetki servis. Valla benden o reklamlı reklamlı hiçbir şey çıkmıyor. Tamam mı? E. Sonra... Neyse tekrardan aynı adamları yaptım. Tekrardan kendimi arattım tamam mı? Ondan sonra bir tane kız bağlandı. Dedim böyle böyle bir durum var dedim. İnternetten dedim beni aradığınız telefon numarasını e, aratınca dedim hani Apple'ın kendi orijinal telefonu olarak gözükmüyor dedim bu internette dedim. Hani bu neden böyle dedim. Bu yüzden dedim ben dedim daha demin dedim bütün banka kredi kartlarımı vesaire her şeyi iptal ettim dedim hani. Ondan sonra yetkili kız güldü tamam mı? Bildiğin harbiden güldü o. Ondan sonra telefon bir anda kesildi tamam mı? İşte 2.48, 2.49, 2.50, 2.51 diye devam ediyor dakika ama <laughs> Ses gelmiyor. Alo orada mısınız? Alo merhabalar orada mısınız diyorum. Sonra pat diye telefon kapandı kanka. Ben harbiden bu sıralar da ağlayacağım artık anladın <laughs> mı? Doldum aman akıyım. <laughs> ne oluyor diyorum hani anladın mı? Nasıl başıma gelebilir böyle bir şey? Tekrardan dedim beni böyle böyle bir durum var. Tekrardan aynı adımları gerçekleştirdim. Bu sefer bilgisayardan girdim kanka. Bilgisayardan aynı adımları gerçekleştirdim. Kendimi tekrardan arattım. Ondan sonra tekrardan beni bir tane etkili servisi aradı dedim benim iki tane sorunum var dedim. Öncelikle dedim birincisi dedim. Ben dedim telefondan böyle böyle önergeleri yaptım. Ondan sonra evet. kendimi arattım dedim. Beni başka bir telefon numarası aradı dedim. İnternetten sorguladığım zaman dedim. sizin telefon numaranız olarak gözükmüyor bu dedim. Ondan sonra şu şekilde açıkladı. Şu şekilde gerçekleşiyormuş. Beni ara olarak oraya sisteme şey bırakıyormuşsun. Herkese e, düşüyor mu istek bırakıyormuşsun o bütün Apple'ları düşüyormuş hani. Ben istek bırakıyormuşsun. Onlar farklı bir hattan arıyorlarmış yani seni. Bu gizli hattan da arınabiliyormuş, sabit hattan da arınabiliyormuş. Bir şekilde arıyorlarmış yani. O Apple ait olması gerekmiyormuş. Tamam mı? Büyük ihtimal sen de şu an beni arayın bıraksan seni de büyük ihtimal aynı telefon hani başka bir telefon numarası arayacak. Evet. Beni öyle söyledi tamam mı? Neyse. Yani bu konuda bir probleminiz olmasın dedi. Bu hani zaten dedi yaptığınız önergeler dedi benim ekranımda da var dedi. Bu önergeleri dedi hani biz hariç, Apple yetkili servis hariç hiç kimse yapamaz dedi. İşte bir Apple Care servisi yapabilir dedi. Bir de yetkili servis yapabilir dedi. Yani böyle, bunun dışında kimse yapamaz dedi. Dedim böyleyse sıkıntı yok. Ondan sonra ikinci adıma geldik. Yine telefonum fotoğraflar muhabbeti. Yapamadık kanka telefonun fotoğraflarını. O telefonu sıfırlayamadık. Ben kasada Type-C'den Type-C'ye yok. Öyle kaldı işte neyse en son bu kadar bütün her şeyim kapandı 3 gün boyunca kredi kartlarım kapandı normal banka kartlarım sonsuza kadar kapandı yenisi geliyor <laughs> ondan sonra Apple mobil bankalarım vesaire de 3 gün boyunca hiçbirisine girem. şey e, bankanın mobil şeylerine de 3 gün boyunca hiçbirisine giremiyorum. Yani sen dolandırılmadın baya normal Apple'ın yaptığı şeyi dolandırıldığını sandın e kız niye girdi yüzüne, yüzüne sandım çünkü bu adam. Ben de onu anlamadım amına koyayım. Kız güldü yüzüme kapandı. Yüzüme kapandı kız kapatmadı. Telefon yüzüme kapandı. Kanka bu hala dolandırıcılarla konuşuyor olabilir misin? Tekrardan aynı adımları gerçekleştireyim mi? Farklı bir numara arıyor. Ben numarayı söylemeyeyim. Numara bir sıkıntı çıkar mı? Kaçla bittiğini söyle numaranın. Kanka. Ee, 2847 28.47 ile bitiyor numara. Allah anlamadım mevzu ya. Sen Apple'ın orijinal sitesine giriyorsun. Orijinal site olduğuna eminsin. Aynen. Giriyorsun beni arayın diyorsun. Ve seni biri arıyor. Hı hı. Sen dolandırıldığını düşünüyorsun. Evet. Neyi kabul ediyorsun? Çünkü yani numarayı sorguladık. Şey kabul ettiğim şeyler de ne biliyor musun? Ee, tam olarak hatırlamıyorum ki kanka. Göt korkusundan unuttum hepsini. İşte telefonuma bağlanmak istiyor tamam mı? Senin ekranında bir şey çıkıyor böyle. Küçük e, bir... Arayüz gibi bir şey çıkıyor. Kabul evet. Kabulete bastığın zaman sağ yukarıda zaten ikonu da gözüküyor. Senin telefonuna bağlandığı gözüküyor sağ yukarıda. İşte mesela şey var. Apple Ama bak, diyor giriyorsun. reis doğru problem yok. Laz'ın yaptığı her şey doğru. iPhone'a başka biri bağlamaz. Ha ben şunu düşünüyorum. iPhone'a bağlanabilmesi için bir yetkisi olması gerekmiyor mu? iPhone'da ya bir uygulama indirmesi lazım sana ya bir linke tıklatması lazım. hani dolandırıcı olsa. Dolan... Zaten sana o bildirim nereden geliyor ki? Linke falan gidiyor. hiçbir şey tıklamadım. Bildirim direkt telefonun ekranından mesela o bir bir şey gönderiyor tamam mı? İşte şu an şunu gönderiyorum diyor sana. Senin ekranına bir kare bir şey çıkıyor anladın mı? O ne denir bilmiyorum bir yö ay çıkıyor senin ekranına. Kabul et yani o adımları yapıyorsun anladın mı? O kabul etleri falan tıklıyorsun benim kabul ettiğim şeyler onlar. Linke minke vesaire tıklamadım zaten. Allah Allah. Yani dolandırılmadın ve dolandırıldığını sandın o zaman. Dolandırılmadım, belirli ha. bir süre dolandırıldım sandım hala kesin emin değilim yani. Kanka ben senin olsam direkt yarın Tekrardan sabah anlatın sizin işte orada... Şey Apple'ın Apple'ın Rize'de... <laughs> Apple'ın yeri... Trabzon'da vardı. varmış ama Rize'de Git de Git abi. Git oğlum. Kız niye güldü ya? Ben onu anlamadım. Kız gülüp yüzünü telefonu niye <laughs> kapadı de... ya? Tık, <laughs> telefonu yüzüme kapamadı. Telefon kapandı. Kız mı kapattı? Telefon mu kapandı bilmiyorum. Ama kız gül... O olayın komikliğine güldü büyük bir ihtimal. Ben bütün kredi kartlarını, kredi <laughs> kartlarını eser, her şeyi kapattım ya. Kanka bir önceki müşteri hizmetleri de... Durun şimdi çay kahve koyalım diye espri yaptı. Bana anlamayınca kendi kendine ilgili damla koyayım. <gülüyor> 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 Telefonunuzu... Şey, kayna kayna ne oldu biliyor <laughs> musun? Telefonun genel ayarlarını sıfırladım ya. Wi-Fi'den koptu. E, şu an Wi-Fi'ye bağladınız mı dedi. Bağlıyorum şu an dedim. O zaman bir çay çay kahve koymaya gidip geliyorum bir daha bana bırakayım. Böyle bir espri yaptı bana. <laughs> Bu <Bir> ne oğlum? Niye böyle bir şey daha? Allah Allah. Ben de anlamadım onu. Yani, Apple'dan İsteyince işte Apple'ın yetkili servisi aramış seni o zaman ben o anlamadım ya. Yani. Bir de taktığın şey niye böyle bir şey takıyorsun? Belki yurt dışından aldığın için bir ne bileyim o aldığın yerin saat farkı vardır bir şey vardır. Var mı Gürcistan'da bunun saat İşte onu da ya? gidip Yüpe'yi aradım ya. Yüpe'yi aradım Yüpe'de mesela yüpe yurt Yüpe'de bir problem yoktu. He. Şimdi bende de bir problem olmadı mesela bak tekrardan fotoğraf çekiyorum. Ya baba Gittim, tek, baktım Ya tek yapacağın bak, şey şu. Bak bu sefer şey, iyi ne oldu? Tarih ve saate gireceksin otomatik 21. ayarla diyor ya. Şu an. Otomatik ayarlayıp kapatıp Tamam işte onu kapatıp atacaksın düzeltir o ya. Onu da yaptım düzelmiyor. Bak daha demin mesela beraber es yaptık ya. Daha demin düzelmişti. Şimdi yine bozuldu. Fındıklı Allah bugün 21.49 olarak gözüküyor şu an en üstte. Bak ben yeni bir ben de bu sabah bir dolandırıcı videosu izledim çünkü.